Evet, sen olsan uçar mısın? Bu manzara karşısında uçuruma doğru koşar mısın? İşte bu manyaklar koşuyor. Aha. Ee, ee, takıldı. Dönüyorum. <laughs> Takıldı. Görüyorsunuz. Doğru düzgün yerde olmazsanız böyle takılırsınız. Hayat da böyle işte. Ne yaparsın? Ayağını atacağın yeri tahmin etmen lazım. Hadi bakalım çek.
Ver lan.
Lay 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 lay. Çek. Tutuyorum ben. Hadi ben tutuyorum. Hadi.
Take off.
Yes. Evet, uçuruma doğru bu. Ohohoho.